Herkese merhabalar. Bu videoda size Tohum Sanayicileri ve Üreticileri Alt Birliği Yüksek Lisans ve Doktora Burs Programı'ndan bahsedeceğim. Son yıllarda hızlı bir büyüme ve gelişme gösteren Türkiye Tohumculuk Sanayisi, teknik bilgisi ve mesleki formasyonu yeterli, nitelikli ziraat mühendislerine ihtiyaç duymakta. Burs, tohumculuk sektöründe ihtiyaç duyulan konularda yüksek lisans ve doktora programlarının desteklenmesi amacıyla öğrenimi süresince yönergede belirtilen şartları taşıyan ve yönetim kurulu tarafından uygun görülen öğrencilere karşılıksız olarak verilecek. Türkiye Cumhuriyeti ve veya Ekonomik İşbirliği Teşkilatı üyesi devletlerin, yani Afganistan, Azerbaycan, İran, Kazakistan, Kırgızistan, Pakistan, Tacikistan, Türkiye, Türkmenistan ve Özbekistan vatandaşı olan öğrenciler bu bursa başvuru yapabiliyor. Bursiyerlerde aranacak şartlar şöyle. Yüksek lisans veya doktora eğitimini Türkiye'de bulunan bir eğitim kurumunda yapıyor olmak, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı veya Ekonomik İşbirliği Teşkilatı üyesi devletlerden birinin vatandaşı olmak, yüksek lisans veya doktora tez konusu ilgili Fen Bilimleri Enstitüsü tarafından kabul edilmiş ve ders almaya başlamış olmak, tezli yüksek lisans yapıyor olmak gerekiyor. Başvuru belgeleri ise şöyle. Başvuru formu, yüksek lisans ve doktora tezinin kabul edildiğine dair üniversitesinden alınmış belgenin aslı, lisans diplomasının fotokopisi, nüfus cüzdanı fotokopisi, yabancı uyruklu öğrenciler için pasaport fotokopisi, 2 adet fotoğraf, özgeçmiş ve taahhütname. Bu bursla ilgili öncelikli konular ise şöyle, 2023 yılı için belirlenmiş konular bunlar. Kurağa ve zararlı organizmalara dayanıklı çeşit ıslahı başta olmak üzere tohumculuğa özel Ar-Ge faaliyetleri, tohum sağlığı ve tohumla taşınan hastalıkların teşhisi uygulamaları, tohum teknolojileri, tohumculukta moleküler tekniklerin kullanımı ve yeni ıslah yöntemleri, sektörün rekabetçilik yapısının analizi, Türkiye'de tohumculuk sektörünün genel yapısı, üretim ve pazarlama stratejileri, tohumculuk alanında Tarım 4.0 kapsamında yapay zeka destekli uygulamalar, bilgi teknolojilerinin kullanımı ile ilgili veri toplama ve buna benzer konulardaki çalışmalar. Peki bu yüksek lisans ve doktora bursunun miktarları neler? En sonunda ona bakalım. 2023 Şubat ayında yönetim kurulunca belirlenen yüksek lisans burs miktarı toplam 15.000 Türk Lirası, doktora burs miktarı ise toplam 40.000 Türk Lirası. Bu bursa başvurabileceğiniz PDF formuna ulaşabileceğiniz linki videonun açıklamalar kısmında görebiliyor olacaksınız.